Osman Gazi Meydanı pandemi sürecinde de çalışmalarını, inşaat çalışmalarını sürdürüyor. 2019 Temmuz ayında başlayan hafriyat çalışmaları bir noktaya geldi ve temel atma seviyesine inildi. Ve şimdi artık betonarme kısmına geçildi. Betonarme kısmında büyük bir alan olduğu için binler metrelik bölümler halinde betonlar atılıyor. Şu an 6. bölüm, bir yerde 3. Tabliye atılıyor. Diğer tarafta zeminde başlıyor. Yani şu an hızlı bir şekilde betonarme çalışmaları devam ediyor. Bundan sonra biraz daha hızlı artık inşaat kendini göstermeye başlayacak, başladı. Ve bu şekilde inşallah önümüzdeki yıl 2021 çok daha net bir şekilde inşaatın ortaya çıktığı bir yıl olacak inşallah.